PergeAntik Kenti, tarih ve doğanın buluşma noktası. PergeAntikKenti, tarih ve doğa tutkunları için unutulmaz bir seyahat deneyimi sunan Antalya'nın gizli hazinelerinden biridir. Bu yazıda, bu büyüleyici antik kenti keşfetmenin cazibelerini ve sunduğu olanakları inceleyeceksiniz. PergeAntikKenti, M.Ö. 4. yüzyılda Helenistik dönemde kurulmuş bir antik şehirdir. Romaİmparatorluğu döneminde büyük gelişme göstermiş ve birçok önemli yapının inşa edildiği bir merkez haline gelmiştir. Perge, Antik Tiyatrosu, Agora çarşı yeri, surları ve tapınakları ile ünlüdür. PergeAntik Kenti'ni ziyaret etmek, tarih ve kültür meraklıları için muhteşem bir seçenektir. Antik kalıntıları inceleyerek bu kadim şehrin geçmişine yolculuk yapabilir ve Roma dönemine ait eserleri yakından görebilirsiniz. Perge, birçok önemli turistik noktaya ev sahipliği yapmaktadır. Ziyaretiniz sırasında mutlaka görmeniz gereken bazı yerler şunlardır. Antik Tiyatro, büyüleyici bir tiyatro yapısı. Agora, antik dönemin çarşı ve ticaret merkezi. Perge Stadyumu, Roma İmparatorluğu'nun en büyük stadyumlarından biri. Perge ve çevresi, geleneksel Türk mutfağından ve Akdeniz lezzetlerinden ilham alan restoranlar ve kafelerle doludur. Deniz ürünleri, taze sebzeler ve yöresel mezeler burada tatmanız gereken lezzetlerden sadece birkaçıdır. Perge'nin doğal güzellikleri, doğa yürüyüşleri ve bisiklet turları için mükemmel bir ortam sunar. Ayrıca çevresindeki plajlar su sporlarına ve güneşlenmeye elverişlidir. Ayrıca antik kentte fotoğraf çekmek ve tarihi detayları keşfetmek de popüler aktiviteler arasındadır. PergeAntikKenti, Antalya şehir merkezine yaklaşık 18 kilometre uzaklıktadır. Antalya'ya uçakla geldiyseniz, şehir merkezinden otobüs veya taksiyle kolayca ulaşabilirsiniz. Ayrıca çevresindeki otellerden düzenlenen turlara da katılabilirsiniz. Perge Antik Kenti'nde ziyaretçilerin güvenliği büyük önem taşır. Antik alanın bakımı ve güvenliği düzenli olarak kontrol edilir. Ziyaretçilere tarihi kalıntılara zarar vermemeleri ve kurallara uymaları konusunda rehberler tarafından bilgilendirme yapılır. PergeAntikKenti, tarih ve doğanın eşsiz bir birleşimini sunarak ziyaretçilerine unutulmaz bir deneyim yaşatır. Antik şehrin büyüleyici atmosferini ve tarihi zenginliklerini keşfederken, Akdeniz'in güzelliklerinin tadını çıkarabilirsiniz. Hazır mısınız bu eşsiz tarihi ve doğal güzellikleri keşfetmeye?